Bu topraklar özgür değil. Vergiler halkı eziyor. Korku sokaklarda yürüyor. Roma hükmeder, merhamet nadirdir. Halk bekliyor. Bir ordu değil, altın değil ama bir kurtarıcı. Ve bu topraklarda zulüm altında, korku altında bir doğum yaklaşıyor. Sarayda değil, krallar için değil ama her şeyi değiştirecek olan.
Bu çocuk bir sarayda değil, bir barınakta dünyaya gelir. Ne asker vardır başında, ne taç. Ama daha doğduğu gün bir kral korkar. Hazreti İsa, milattan önce 1. yüzyılın sonlarına doğru Beytüllahim denilen küçük bir kasabada doğar. Bu topraklar bugün Filistin olarak bilinir. O gün ise Roma'nın kontrolündeki Yahudiye eyaletidir. Peki soru şudur. Bir çocuk neden daha doğmadan tehdit olur? Annesinin adı Meryem'dir. Gençtir, sessizdir. Toplum içinde sıradan bir kadındır. Ama onun anlattığı hikaye sıradan değildir. Bir erkekle birlikte olmadan hamile kaldığını söyler. Bu iddia o çağ için ölüm sebebidir. Ama Meryem susar. Çünkü bazen gerçeği anlatmak, onu savunmaktan daha zordur. İsa'nın dünyaya gelişi sadece bir doğum değildir. Bu doğum bir iddiadır. Bir meydan okumadır. O sırada Yahudiye'nin başında Herodes vardır. Roma tarafından atanmış bir kral. Güçlüdür ama korkaktır. Tahtını kaybetmekten delicesine korkar. Yeni bir kral doğdu söylentisi saraya ulaşır. Ve Herodes şu soruyu sorar. Eğer bu çocuk kimse değilse neden herkes fısıldıyor? Cevap aramaz. Emir verir. Beytüllahim'deki erkek çocuklar öldürülür. Tarih bu olayı katliam olarak yazar. Ama tarih bir şeyi daha fısıldar. Bir kral bir bebekten korkuyorsa ortada sıradan bir bebek yoktur. Meryem ve İsa kaçar. Gece vakti.
İleri! Daha hızlı! Yardım edin, askerler geldi. Evleri kontrol edin.
Emir verildi. Ve sokaklar kana bulanıyor. Tarih bunu bir katliam olarak kaydeder. Eğer bir kral bir bebekten korkuyorsa, bu sıradan bir çocuk değildir. Geceleri kaçarlar. Çöl yolları boyunca. Sınırlar ötesine. Bazıları Mısır'a gittiklerini söyler. Bazıları izlerin bilerek silindiğini söyler. Çöl tüm izleri yutar.
Ve işte ilk büyük sessizlik başlıyor.
Yıllar geçer. Mevsimler değişir. Çocuk genç olur. Genç adam olur. Ama tarih sessiz kalır. Kayıt yok. Tarih yok. Tanık yok. Sadece sorular. İsa'nın çocukluğu, onun gençliği. Yıllarca tarih konuşmaz. Bu sessizlik bir boşluk mu? Yoksa kasıtlı bir gizleme mi? Nerede büyüdü? Kiminle? Ne öğrendi? Metinler söylemiyor. Doğu bilgeliğiyle karşılaştı mı? Mısır'da eski öğretileri öğrendi mi? Eseniler arasında mı yetiştirildi? Sonra bir değişiklik. Adam yürümeyi bırakır, ileriye bakar. Rüzgar durur. Yıllarca süren sessizlikten sonra İsa konuşmaya başlar.
Ama onun sözleri alışıldık değildir. Gücü değil merhameti yüceltir. İntikamı değil affı anlatır. Zengine değil yoksula seslenir. Halk etkilenir. Çünkü ilk kez biri onlara şunu söyler: Tanrı'ya ulaşmak için aracıya ihtiyacınız yok. Bu cümle tehlikelidir. Çünkü düzen aracıların üzerine kuruludur.
Tehlikeli bir şey söylüyor.
Tanrı'ya ulaşmak için aracılara ihtiyacınız yok.
Cümlenin ardından sessizlik gelir. Ağır, rahatsız edici. Fısıltılar başlar. Bu cümle tehlikelidir. Çünkü düzen aracılar üzerine kuruludur. Eğer bir aracıya gerek yoksa otorite zayıflar, kontrol çözülür, güç el değiştirir. Sakin, korkusu ve fikirler gücü tehdit ettiğinde güç karşılık verir. Sessiz toplantılar, kelimesiz oluşan planlar. Sözlerin tehdit haline geldiği an budur.
Din adamları rahatsız olur. Roma tedirgin olur. Çünkü İsa bir isyan çağrısı yapmaz. Ama insanların içindeki korkuyu söker. Ve korkusu olmayan insan yönetilemez. İsa hakkında söylentiler yayılır. Mucizeler konuşulur. İyileştirmeler anlatılır. Ama soru hep aynı kalır. Bunlar gerçekten oldu mu? Yoksa bir fikrin büyümesi mi?
Meşaleler karanlığı aydınlatır. Bir duruşma başlıyor. Ama bu adalet değil. Bu bir silme işlemidir. Kanıtsız konuşulan suçlamalar. O sessiz kalır.
Roma ellerini yıkar.
Sorumluluk paylaşılır. Suçluluk bölünür. Vurmaya devam edin. Hadi beyler kaldıralım. Çok ağır. Odun taşın üzerinde sürüklendi. Çekiç sesleri yankılanıyor. Ve haç dikilir. Adam kaldırılır. Bazıları ağlar. Bazıları uzaklaşır. İsa idam edildi. Sessizlik takip eder. Güç kazandığına inanıyor.
Herkes İsa'nın yakalandığını sanır. Ama o anda görünmeyen bir şey başlar. İsa sakindir. Korkmaz, direnmez. Gökyüzü değişir ve melekler görünür. Kanatlıdırlar. İnsandan kat kat büyüktürler. Güçleri sert değil, sakindir. Onu zorla almazlar, sürüklemezler. İsa'yı alırlar ve yukarı kaldırırlar. Zaman yavaşlar. Allah onu kendi katına yükseltir. Aşağıda ise başka bir adam vardır. Kalabalık fark etmez. Askerler sorgulamaz, herkes gördüğüne inanır. Çarmıh kurulur. Bir beden çarmıha gerilir. Ama o İsa değildir. İnsanlar onu öldürdüklerini sanır. Ama yanılırlar. Onu ne öldürdüler ne de çarmıha gerdiler. Onlara sadece öyle gösterildi. Gerçek yukarıdadır. Işığın içinde, Allah'ın katındadır. Ve güç o gün kazandığını sanır. Oysa hakikat çoktan gözlerinden kaybolmuştur.
Onu ele geçirmediler. Ona üstün gelmediler. Onu taşıdılar. Tanrı onu kendisine yükseltti. Onu öldürdüklerini sandılar. Ama yanılıyorlardı. Onu öldürmediler. Onu çarmıha germediler. Öyle görünmesi sağlandı. Güç kazandığına inanmıştı. Ama Tanrı onu zaten erişemeyecekleri bir yere götürmüştü.